Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay üçgen şal modeli anlatacağım. Modelimiz örümceklerden oluşmakta. Çok da güzel bir görüntüye sahip. Umarım beğenirsiniz. Birlikte çalışırız bu güzel modeli. Ben anlatım yaparken angora bir iplik kullandım ama sizler farklı ipliklerle bunu birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Kışlık olarak yapabilirsiniz. Çeyizlik olarak yine günlük kullanıma uygun, boyunluk olarak da yapabilirsiniz. Ben tüm püf noktalarını sizlere detaylarıyla videomda anlatıyor olacağım. Anlatım yaparken ben angora bir iplik kullandım. Hemen şöyle göstereyim. Angora bir iplik. Şöyle kalınlığına belki bakmak istersiniz. yüz gramda beş yüz elli metre ince bir iplik arkadaşlar. Ee, ve tığ numarası olarak iki milim bir tığ kullandım. Dediğim gibi farklı birçok iplikle rahatlıkla yapılıp farklı amaçlarla kullanılabilir. Günlük, çeyizlik olarak değerlendirilebilir. Şimdi hemen kolay modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlayacağız modelimizin anlatımına. Şimdi on tane zincir yapalım. Evet, on tane zincirimi hazırladım. Şimdi burada örümcek yapacağız arkadaşlar. Örümcek yapabilmek için ipimi bir miktar uzatıyorum. Bakın şu şekilde iki parmağımla da tutuyorum. Buradaki ilmeğimin uzunluğunu korumak adına. Daha sonra şuradan bir ilmek geçireceğim. Ve tekrar bu noktadan girerek ipimi çıkarttım. İki tane ilmeğim var. Bir tane düğüm yapıyorum. Bakın ilk örümceğim oluştu. İkincisini yaparken şu boşluğu, yani şu büyük uzunluğu eşit tutarsanız örümcekleriniz eşit olacaktır. Biri büyük biri küçük olmamalı. Bir tane daha örümcek yapıyorum ve iki tane örümceğimi yaptım. Şimdi başlangıçta yapmış olduğum ilk zincirin içerisine batacağız. Bakın şu şekilde batıyorum. on zincir ve ucuca iki tane örümceği başlangıçtaki zincirime sabitledim. Şimdi beş tane zincir yapalım ve çevirdim. Şuradan yine tutarak bir tane örümcek yapıyorum.
Tığıma doladım. Yapmış olduğum iki tane örümceğin orta noktasına batıyorum. Bakın şöyle görmeniz için bu kısmı yavaş yavaş gösteriyorum. İki tane, pardon, ikili trabzan yapıyorum. Yani ikişer ikişer çıkarak. Üç tane yapacağız. Bir kere daha doladım. İkişer ikişer çıkartıyorum. Tekrar üçüncüyü de yapıyorum. Üç tane ikili trabzanımı tamamladım. Bakın. Şöyle bir görüntümüz var. Şimdi burada bir tane zincir yapıyorum. Tekrar uzattım. Bir örümcek. Ve şuradaki zincire batacağız. Bunun için tığıma bir kere doluyorum. İkili trabzan yaparak yükseleceğiz. Şuraya batıyorum. Bakın burada da ikili trabzan yaptım ve sıramı tamamladım. Bir tane örümcek yaptım. Üç tane ikili trabzan, bir tane örümcek. Şimdi üst sıraya çıkarken yine beş zincir çevirdim. Bu sıramda uç uca iki tane örümcek yapıyorum. Bakın bir, iki. Şimdi yapmış olduğum bu üç tane trabzanın tepesine batıyorum ve üç tane sık iğne yapıyorum. Hepsine bir kere batarak sık iğnemi yaptım. Tekrar uç uca iki tane örümcek yapıyorum. Tığıma doladım. Yine kenardan batarak ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Şöyle. Şimdi bir üst sırada desen sayımızı ikiye çıkartacağız ve bu sıramızı da bitireceğiz arkadaşlar. Hemen ona geçelim. Artırmayı görüyoruz şu an. Model bu şekilde kendiliğinden artacak zaten. beş tane zincir yapıyoruz. Çevirdik. Bir örümcek ve e, şurada yapmış olduğumuz üç tane trabzanı şimdi burada uygulayacağız. Hemen yapalım.
Bakın üç tane trabzanlı olan kısmı yaptım sırayı. Şu sıramızı yaptık. Şimdi bir tane zincir yapıyoruz trabzanlar bittikten sonra tekrar bir örümcek yapıyoruz. Ara geçişi sağlamak için şu üç tane sık iğnenin ortasındaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir örümcek ve buraya üç tane ikili trabzanımızı yaparak ilerliyoruz. Bir tane zincir yapıyorum. Yine örümcek, bir tane ve burada yine ikili trabzan yaparak yükseltiyorum. Sıramı tamamlıyorum. Hemen şöyle tekrar sizlere göstermek istiyorum. Bakın yeni desenlerim oluşmaya başladı bile ve bu desenim de artık bu şuraya batarak tamamlanmış oldu. Şimdi devam edeceğiz. Evet, üst sıraya çıkarken kenarda beş zincir çevirdim. Burası benim trabzanların üstüne sık iğne yaptığım sıra ve daima uç uca iki tane örümcekle başlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle uç uca iki tane örümceği bu sırada yapıyoruz. Bakın üç tane sık iğne, e, trabzanın tepesine üç tane sık iğne ile ilerliyorum. Şimdi tekrar iki tane uç uca örümcek yapıyorum ve buraya ilerliyorum. Burada da yine üç tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle tekrar iki tane örümcek yapıyorum ucuca. Ve şimdi kenarda yükseltmek için yine şu zincire batarak ikili trabzanla yükseltiyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şöyle.
Şimdi bir üst sırada da artırmak yine kendiliğinden oluşacak. Yani biz buraya bir, iki, üç tane desen oluşturacağız. Trabzanlı sıramızı yapacağız. Trabzanlı sıraya başlarken daima beş zincir çevirdik. Bir tane örümcek yapıyoruz. Tığımıza bir kere doladık. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada bir zincir yaparak kapatıyoruz. Şimdi şu geçişi yaparken buraya sık iğne yapıyoruz. Bir tane örümcek. Şu noktaya bir tane sık iğne. Bakın bu sıra artık bitti. Tekrar bir örümcek ve buraya da desenimizi yine oluşturmak için üç tane trabzan yapıyoruz. Model aslında bundan ibaret. Sürekli bu sıraları tekrar ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar detaylı göstereceğim. Evet, şöyle bir kez daha bakalım. Evet, modelimiz dediğim gibi bu şekilde ilerlemekte. Bir sonraki sırada iki tane örümcek yapıp sık iğne sıramızı yapıp e, desen sayımızın da dört tane yuvasını oluşturuyoruz. E, ben e, biraz da hızlandırılmış bir şekilde sizlere sıraların takibini yapmanız için, yeni başlayanlar için özellikle göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra kenar bitimini göstereceğim. Dediğim gibi sıra takibini sürekli yaparak istediğimiz boyutta yapabiliriz. Şimdi kaldığımız yerden devam ederek biraz daha örmeye devam edelim.
Evet, ben sıralarımı devam ettirerek modelimi biraz daha büyüttüm. Sizlerin daha iyi e, anlayabilmesi adına arkadaşlar. Burada bakın e, bir, iki, üç tane desen yaptığım sırayı şuradaki sık iğnemle tamamlamışken yeniden bir, iki, üç, dört tane deseni artırmış oldum bile. E, bu şekilde istediğiniz kadar devam ederek şalımızı büyütüyoruz. E, ben şimdi sizlere bir de bitiriş kısmını göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. Şöyle büyük modelimi alayım. Bakın burada da nasıl devam ettiğini tekrar görelim. Sona geldiğimizde şöyle kirpiklerden oluşan bir sırayla ben bitirdim, tamamladım. Son sıramda bu şekilde tamamladım. Peki burayı yapabilmek için nasıl bir bitirme yapmam gerekiyor? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane örümcekle ilerlediğim sıra ve üstüne trabzan yaptığım sıra benim son sıram. Yani şurası bakın bir, iki. Trabzan sıramızı yapıp bitirdikten sonra kenar tığlamasına geçeceğiz. Hemen şuradan göstereyim. Bakın trabzan sıram son sıra olmalı. Şimdi kenarı nasıl yapıyorum? Hemen onu göstereceğim. Başlayalım. Bu kenardayız. Artık bitiriyoruz.
sekiz tane zincir yaptım. Burada zincir sayınızı kendi el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Amacımız şuraya battığımızda kastırma yapmamız. Bakın şuraya kadar geldim. Şöyle. Dilerseniz burada sayınızı dediğim gibi artırabilirsiniz. beş tane zincir yapıyorum ve şuraya sık iğne yapıyorum. Dibine. İlk trabzanın tepesine bir tane kirpik yaptık. Tekrar beş zincir. Şimdi yanına diğer trabzanın tepesine sık iğne, beş zincir. Şimdi diğerinin tepesine sık iğne. Toplamda üç tane kirpiğimiz oluştu. Bakın şöyle geçtik ve üç tane kirpik yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. Burada dediğim gibi zincir sayılarını artırıp azaltabilirsiniz. Kendi el sıkılığınıza ya da ipinizin durumuna göre. Bakın şuraya sık iğne ile geçtim. Şurada kastırma yapıyorsa artırın. Tekrar beş zincir, dibine sık iğne. beş zincir, sık iğne. üç tane kirpik yapıyoruz. üç tane trabzanımızın tepesine birer tane denk geliyor. Burayı da bitirdik. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın burada da kirpiklerimizi şöyle gösterelim. Sona kadar geliyoruz. Burada da yaptıktan sonra arkadaşlar burada zincirimizi yapıp ikili trabzanla yükseliyoruz ki burada da bir kastırma olmasın diye ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Hemen şöyle büyük modele bir kez daha bakalım. Bakın zincirlerle geldik. Burada kirpiklerimizi yaptık. Arada zincirlerle devam ettik. Şuraya geldiğimde ikili trabzanla yukarı çıktım. Burada zincir sayımı altı ya da yedi çektim. Daha az çektim başlangıçtan ve ikili trabzanla yukarı çıktım. Evet. Modelimiz bundan ibaret. Kenarına püskül yapabilirsiniz. Yine videomun sonunda püskül yapımını da sizler için bir oynatma listesi ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok, için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.